Ile saygıyla selamlıyorlar. Merhaba Paşabahçe, merhaba Beykoz. Erbakan ilçemizi teşrif ettiler. Belediye Başkanı adayımız Yücel Çelikbilek'le birlikte. Merhaba gençler, merhaba. Seyyar satıcı kardeşim merhaba. Merhaba sevgili Beykozlar merhaba. Erbakan sizleri selamlıyor. Ses otosunun arkasındaki üstü açık araçtan Belediye Başkanı adayımız Yücel Çelikbilek'le birlikte hepinize sevgiler sunuyorlar, saygılar sunuyorlar.
Sevgili Beykozlular, şu anda Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan ve Yücel Çelikbilek sizleri selamlıyorlar. Sevgiler sunuyoruz, saygılar sunuyoruz tüm Beykozlulara. Refah Partisi Genel Başkanımız Sayın Erbakan, Belediye Başkanı adayımız Sayın Yücel Çelikbilek, Genel Başkanımız Sayın Erbakan ve adayımız Sayın Yücel Çelikbilek sizleri selamlıyorlar. Sevgilerinizi, saygılarını sunuyorlar. Hayırlı günler diliyoruz, sevgiler sunuyoruz.
Beykoz Belediyesi'nin sevgili çalışanları merhaba. Merhaba. Başkanımız Yücel Çelikbilek, Genel Başkanımız Erbakan'la birlikte sizleri selamlıyor. Hayırlı günler, hayırlı işler diliyorlar. Merhaba. Hepinize saygılar sunuyoruz. Refah Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Belediye Başkan adayımız Yücel Çelikbilek'le birlikte ses otosunun arkasındaki üstü açık araçtan sizleri selamlıyor, sevgiler, saygılar sunuyorlar.